Selamünaleyküm. Bugün sizlere 5 Dini Kitap adlı bir video çekeceğiz. Tanıtımını yapacağım bu 5 kitaptan 2 tanesinin formatı ve yazarı aynıdır. Diğer 3 tanesinin de yazarı ve konuları, formatları ayrı ayrıdır. Yani 2 tanesi bizlere bir nevi siyer bilgisi kazandıracak. Bir tanesi bize güzel nasihatlerde bulunacak. Bir tanesi karşımıza dini roman, akıcı bir kitap olarak karşımıza çıkacak ve diğeri de siyasi bir kitap olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ben size onları tek tek anlatmaya başlayayım. Anlatacağım ilk kitap geçenlerde ayrıntılı bir şekilde tanıtımı yaptım. Adem Özköse tarafından yazılmış Söz Direnişçilerde adlı kitaptır. Adem Özköse dünyanın farklı farklı coğrafyalarında, farklı dillerinde ve farklı renklerinde ki işgale karşı direniş gösteren, baş kaldıran yapılanmaların, cemaatlerin, toplulukların ve devletlerin liderleriyle, sorumlularıyla görüşmüş. Onlardan işte direnişin, işgalin ve amaçlarının ne olduğunu sorarak onlardan birebir birinci ağızdan bilgileri alıp bizlere aldığı bilgileri dinlediği gibi aktarmıştır. Kitabı okurken heyecanlanıyorsunuz, duygulanıyorsunuz, üzülüyorsunuz, bazen de çok seviniyorsunuz. Demek ki zulme karşı direnenlerin de, baş kaldıranların da var olduğunu biliyorsunuz. Maalesef okuduğumuz zaman işgal eden birçok bölgenin Müslüman coğrafyası olduğunu görüyoruz ve fark ediyoruz. Bu da ayrı bir hüzün. Ama o işgale uğrayan Müslümanlarımızın direniş göstermesi ise büyük bir heyecan, büyük bir umut ve büyük bir şeref olduğunu hissine kapılıyor, bilgisine sahip oluyorsunuz. Adem Özköse, Söz Direnişçilerde adlı kitap. Kitabın daha detaylı anlatımı önceki videolarımızda bulunuyor. Anlatacağım ikinci kitap dini bir roman diyebileceğimiz Halit Ertuğrul tarafından çıkmış Düzceli Mehmet adlı kitap. Dili gayet sade, anlaşılır ve akıcı bir kitaptır. Kitabımız hoyrat, heyecanlı, işte kural, kanun, tanrı tanımaz, yani ateist bir gencin işte sorgulamalarından sonra hocasının yardımıyla dine yönelişini, dini tanıyışını, dini sorgulayışını anlatmaktadır. Kitabı okurken felsefeye dair, bilime dair, dine dair birçok bilgi edineceksiniz. Gayet akıcıdır, heyecanlandırıcıdır ve duygulandırıcıdır. Okurken sıkılmayacaksınız. Bu da ikinci kitabımız. Üçüncü kitabımız Mehmet Göktaş tarafından çıkmış olan Örtünme Çağrısı adlı kitap. Bu kitap bizlere kafayı kapatmaktan ziyade vücudu tesettüre almanın ve bunun yanında insanın ruhunun ve zihninin de tesettüre alınmasının gerektiği bize anlatılmaktadır. Bizlere çağımız örtünmesinin yanlış olduğunu, bundan dolayı örtünmenin değil tesettüre girilmesinin daha önemli olduğunu anlatılmaktadır. Gayet gurur verici, gayet ufuk açıcı ve şuurlandırıcı bir kitaptır. Toplumumuzda çok çok yaygın olan yanlış örtünmeyi ortadan kaldırabileceğine inandığım samimi ve dostça, kardeşçe, abice yazılmış bir kitaptır. Bizlere bir abi sıcaklığı yaklaşıp güzel nasihatlerde, güzel tavsiyelerde bulunmaktadır. Okumanızı ve okutmanızı tavsiye ediyorum. Günümüzde maalesef tesettürün hakkını veremiyoruz. Ya bilmemekten ya da bilip hakkını verememekten, nefsimize ağır gelmesinden dolayı tesettürün farkına, şuuruna tam olarak varamıyoruz. Vardığımız zaman da bu dediğim gibi bazı sebeplerden dolayı yapamıyoruz. Bu kitap bize ufuk açacak, bizlerin şuurunu açacak ve gafletini dağıtacak diyebildiğim, tesettürün hakikaten ne anlama geldiğini anlatacak bir kitap. Okurken ben dahi etkilendim. Kitabı göz atmanızı tavsiye ediyorum. Anlatacağım dördüncü kitap Muhammed Emin Yıldırım tarafından yazılmış olan Efendimiz'i Sahabe Gibi Sevmek adlı kitaptır. Bu kitap Muhammed Emin Yıldırım adlı hoca tarafından yazılmıştır. Bizlere Peygamber Efendimiz'i sevmenin neler getirdiğini, sevmenin kuru bir sevgiden ziyade ardından nelerin gelmesi gerektiğini anlatmaktadır. Bu kitapta Peygamberimizin hayatında yer edinmiş, onun yaşadığı zamanda yaşamış birçok insanın Peygamber sevgisiyle yaptıkları anlatılmaktadır. Peygamber'e karşı hürmetleri, saygıları, vefaları, sadakatleri anlatılmaktadır. Sevginin aslında budur. Sevginin aslında bu olduğu anlatılmaktadır. Efendimiz'i sahabe gibi sevmek istiyorsak, sahabelerin onu nasıl sevdiğini, onun için neler yaptığını bilmek zorundayız. Gayet akıcı, sade, anlaşılır ve çok çok güzel duygular veren çok güzel bir kitaptır. Bu kitabı da kaçırmanızı tavsiye etmem. Kaçırmamalısınız. Anlatacağım son kitap yine Muhammed Emin Yıldırım tarafından çıkmış olan Risalet Davasının Annesi Hazreti Hatice radıyallahu anh adlı kitaptır. Aslında bu kitap Sahabe İklimi diye bir serinin 4. ya da 5. kitabıdır yanlış hatırlamıyorsam. Burada Hazreti Hatice anamız anlatılmaktadır. Onun Peygamberimize karşı olan sevgisi, sadakati, vefası birçok çok şey anlatılmaktadır. Okurken duygulanmaktan kendinizi alıkoyamayacaksınız. Hazreti Hatice anamızı daha iyi tanıyacaksınız. Onun haricinde Peygamberimizi gene daha iyi tanıyacaksınız diyebilirim. Ben size 5 dini kitabı kısaca anlattım. Bunların arasından sanırsam hepsinde videosunu çekmişim. Kimini kısaca, kimini böyle geniş bir şekilde anlatmışım. Bu anlattığım kitaplar arasından daha detaylı bilgi almak istiyorsanız önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Okumuşsanız bunları başkalarına hediye edebilirsiniz. İşte mesela bu kitabı sevdiğiniz birine, eşinize, dostunuza hediye edebilirsiniz bu kitabı. Bu kitabı işte örtünmesini, daha doğrusu tesettüre girmesini istediğiniz ya da tesettüre daha doğru bir şekilde girmesini istediğiniz ya da tesettüre girmiş ama hakkını tam olarak veremeyen birine hediye edebilirsiniz.
Misal Halit Ertuğrul'un bu kitabını okuma alışkanlığı olmayanlara hediye edebilirsiniz. İşte ateizm, deizm gibi konularda kafası karışan bir kardeşinize de arkadaşınıza hediye edebilirsiniz diyebilirim. Bu kitabı ise böyle heyecanlı, aksiyonlu, böyle direnişi ya da hareketi, devrimi gibi gibi bir farklı farklı heyecanlara sahip, farklı farklı zevklere sahip arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Güzel duygular veriyor ve insana güç veriyor diyebilirim. Kitaplar hakkında şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.